Ceza alanı içinde Ziya, vuruş ve Carlos. Erhan. Yücel, tekrar Erhan. İçeride Ziya pas istiyor. Ziya, Erhan içeriye doğru sokuldu. Jovanovski içeriye geldi. Buschmann da içeride. Erhan'dan başarılı hareketler. Orta, vuruş Ziya'dan, top dışarıda. Jovanovski, Zeynel. Bir anlamda yayının başında da söylediğim gibi 9. randevu ve geride kalan 8 maçtan 5'inde beraberlik, 3'ünde Malatyaspor'un galibiyeti. Hayrettin. Şimdi Abdullah, offside yok. Abdullah vuruş ve top ağlarda. Dakika 39, Abdullah'ın attığı golle Ankaragücü Malatyaspor karşısında işte bu 9. randevuda 1-0 öne geçiyor ve Ankaragücü futbolcuların sevinç görüntüleri ekranlarınızda. Golü tekrar seyrettik. İsmail. Ondan Ünal. Ünal. Sol tarafta Oktay. Ünal ceza alanına girme çabasında. Ünal boş pozisyon. Vuruş direkten dönüyor. Gerilerden gelen Levent ve top dışarıda. Güzel pozisyon. Ve Yahya Diker Ankaragücü Malatyaspor karşılaşmasında ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. Buschmann. Necmettin. Vuruş ve top ağlarda. Mükemmel gol, gol Ünal. Mükemmel gol. Dakika 52 ve Malatyaspor eşitliği sağlıyor. Ve şimdi sevinme sırası Malatyasporlu taraftarlarda. Gerçekten çok güzel bir goldü. Serbest atışı Erol kullandı. Feridun. Necmettin. Orta, Arif yükseldi. Boşta kalan top Oktay ve top ağlara gidiyor mu? Ve Arif. Tam çizgi üzerinden çeviriyorlar. Arif de topu ikinci hamlede kontrol ediyor. Hayati. Hayati ceza alanının içinde. Hayati. Hayati orta, Buschmann'a gelmiyor. Yaşar ve gol. Mükemmel gol. Gerçekten mükemmel gol. Ve karşılaşmanın 88. dakikasında durum 2-1 oluyor.
İşte golü tekrar seyrediyoruz. Orta güzel. Yaşar'ın vuruşu mükemmel. Ve karşılaşma sona eriyor. Evet, Ankaragücü Malatyaspor'u 2-1 mağlup ediyor. Şu anda golleri atan Abdullah Yaşar ve teknik direktör Fatih Terim'le birlikteyiz. Ayaklarının tozuyla davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Abdullah, golü anlatabilir misin? İlk gol senden gelmişti.
Tesadüf olarak oraya doğru gidelim. Hayrettin'deydi top. Bir anda önümü boş gördüm. Hayrettin'e seslendiğim zaman arkadaşım sağ olsun iyi gördü beni. Tabii zor bir goldü çünkü tam köşeydi ama o köşeyi gördüm, anlattım. Tek düşünce olarak.
Ve takımını 1-0 öne geçirdin. Daha sonra 1-1 ve 88. dakikada Yaşar'ın gerçekten sahalarımızda son zamanlarda görmediğimiz nitelikte bir güzel golü. Evet Yaşar, şimdi de seni dinleyelim.
Maç bitmek üzereydi. İşte bir an önce gol atmamız gerekiyordu. Sağdan Hayati'nin içeri girdiğini gördüm.
Top Buschmann'ı açtı herhalde.
Evet, Buschmann'ın ön direğe koştuğunu görünce ben arkaya gitmek kaldı. Hayati de güzel kesince arkaya bana vurmak kaldı zaten.
Ve gelişine güzel bir vuruş. Tebrikler. Evet Sayın Terim, 88 dakika boyunca bir birlik eşitlik ve Ankaragücü'nün son 4 yıl içerisinde Malatyaspor'u bir türlü yenemişi var ve takımınızın 88. dakikada gelen golü galibiyet. Maçı biraz değerlendirir misiniz?
Şimdi 4 maç üst üste kazanan bir takım <clears throat> hatırlanması her şeye rağmen çok güzel. Maçın geneline gelince sanıyorum ki golü 88'e bırakmamamız gerekirdi. Ancak tabii futbol oyunu bu. Yakaladığımız fırsatlardan faydalanamadık. Bizim için rakip X veya Y hiç önemli değil. Bizim oynayacağımız futbol önemli. Rakibin büyüklüğü küçüklüğü hiç önemli değil. Çünkü bizim için hiçbir küçük rakip yok. Bu ciddiyetle işimize devam ediyoruz.